Birinci şekilde oluşan durumu dik üçgen olarak ifade edersek burası dört birim olur. Buradaki dik kenar yarıçaplar farkıdır. yedi R eksi R'den altı R yazabiliriz. Yine iki tane dairenin arasında bir birim olduğundan dolayı da yedi R artı R toplamda hipotenüs sekiz R artı bir olarak yazılabilir. Burada ister Pisagor teoremini uygulayarak denklemi çözebiliriz veya e, olabilecek R'nin değerini tahmin edebiliriz. Burada R eşittir bir bölü iki için üç dört beş üçgeni oluşur. Dolayısıyla yarıçapı bulduktan sonra da çevreleri yazabiliriz. iki pi r küçük dairenin çevresi artı iki pi çarpı yedi r de büyük dairenin çevresidir. Toplamda on altı pi r yapar. R'nin değerini bir bölü iki yazdıktan sonra çevreyi sekiz pi buluruz. Buna göre doğru cevap B seçeneğidir.